Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben Deniz.
Bugün Deniz var yanımda.
Zaten hep benim <laughs> kameramanım var.
Aynen. Yo, geçen iki videoda sen de yoktun Deniz.
Yani onda başka bir kuzenim vardı.
Evet, Helen bu arada. Helen kendi kanalını açacak.
İşte duyurmuştu onu. Neyse, Emre'nin abonelerle ilgili bir şey olacak, duyurusu olacak.
Abone ol kes lütfen olun abone. Yani lütfen. Lütfen. Hadi. 3 abonem var. Fazla abonem yok zaten. Şu an kaç abone olmasını istiyorum? 60.
Oh. 60 abone. <laughs> Yani benim Video Stars kanalımda bile 60 yok. Ve bayağıdır var.
<laughs>
Neyse, 60 hayaldir. <laughs>
Yo, bazı için hayal değil yani.
Daha çok video geliştireceğiz işte.
Olabilir. Yani en sanal oyunlar ya da FIFA 15 diyeyim, GTA 5, onları çekersem kesin bir abone olacağım artar. Söyleyeyim.
İnşallah artar. Kutu oyunları da çekiyoruz biliyorsunuz.
İnşallah. Minecraft videosu diye bir şey yok artık. Minecraft yani çekmeyeceğim. Zaten silindi bilgisayarımda.
Şey belki
Onun dışında belki Minecraft
yani belki gerçek oyun çekebiliriz. Yani şöyle diyeyim. Mesela spor oyunlarını falan.
spor oyunları mı?
Yani mesela futbol oynarken çekilebilir. Basketbol maçı falan. Öyle işte. Neyse, bugünkü videomuzda bu kadar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.